Ulular da geldiyse mesele büyük demektir Pirdaş. Acaba içeride neler konuşulmakta?
Bizim istidadımız buna yetseydi içeride biz olurduk ha pirdaşlar. Meclis dağılanda sorarız. Bilmemiz icap ederse söylerler. Pirdaş, hayır olsun inşallah. Var mıdır bizlik bir vazife?
Babam Karamani neden konuşmaz? Vaziyet iyi midir?
Pirdaşlarımızı suskunluğa iten sebep her neyse şeyhimizden gelmiştir muhakkak.
Bu sebepten bize merak etmek değil, vazifemizin başına dönmek düşer ha pirdaşlar. Haydi, zikir bizi bekler.
İçinde sükun bulduğumuz şu mübarek kapı ne kapısıdır?
Medet ya sahibel meydan, taliba esrar hak içre hitabı arabul. Sadık ile hak kapısında intisabı arabul. Yol uzun, menzil ırak, maksuda varmaksa murad. Sabredip rahı muhabbette menba ara bul. La ilahe illallah. Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Her sualin bir cevabı gizlidir Alemde bak çeşmi irfanın kuşad eyle cevabı ara bul. Sendedir babı hakikat, sendedir menba aşk. Taşra bakma kendini, zatında kitabı ara bul. Allah illallah, la ilahe illallah. Kutsi zeyni ki aşikar cihanda şemsi nur. Zulmet içre kalma baki, afitabı ara bul. Kutsi zeyni ki aşikar cihanda şemsi nur. Zulmet içre kalma baki, afitabı ara bul. Medet ya Zeyneddûni Haki.
Dedi ya Hazreti Pirim el medet. Medet ya sahibel meydan. Taliba bir derde düş kim anda derman gizlidir. Gel karış, gel karış aşk katresinde bahri umman gizlidir. Dergahı aşkın kapısın pek tutup eyle nazar. Eşinde kul görünen nice sultan gizlidir. Bir garip aşık fakir dervişe hor bakma sakın. Gönlünün bir kuşesinde arş-ı Rahman gizlidir. Şemmi aşkın narına pervane ol halilce yan. İbrahim olana ateşte gülistan gizlidir. Ah, tut ki kutsi'den vefa buldunsa gayrı ebkem ol. Aşın sırrı sükutunda çok irfan gizlidir. Medet ya Zeynep'tün hafi el medet.
İllallah Seyyidina Muhammedur Resulullah hakkan ve sıdka.
Gayrı cevap vaktidir. Şeyhim öyle buyurdu.